Hepinize iyi geceler diliyorum. Yeni bir canlı yayında karşınızdayım. Galatasaray yarın Ali Sami Yen'de Rizespor'u konuk edecek. Arkamda tahtayı görüyorsunuz. Kalan maçlar, önce adım adım gidecek olan Galatasaray'ın tek hedefi var. O da Rize'yi kendi evinde mağlup ederek 3 puanı cebine koymak. Bu maçı konuşacağız. Muhtemel kadroyu konuşacağız. Biliyorsunuz Avrupa Ligi Konferans Ligi'ndeki maçta Fenerbahçe Belçikalı rakibini deplasmanda Batshuayi'nin attığı golle 1-0 şu anda önde götürüyor maçı. Union karşısında Belçika milli takımında da geçmişte oynayan Batshuayi'nin kendi evinde diyebileceğimiz bir maçta attığı golle 1-0 önde ilk devreyi kapattı. Ve bugün aslında Avrupa Ligi'nde de enteresan bir maç vardı. Azerbaycanlı kardeşlerimiz biliyorsunuz bizim daimi izleyicilerimiz var Azerbaycan'dan. Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Ve Karabağ gerçekten bir hani futbolda mucize diyebileceğimiz türden bir başarı olarak addedilse de bu sene Karabağ bize bunun mucize olmadığını, aslında sistemli bir çalışmanın ve programın eseri olduğunu aslında aldığı her sonuçta gösteriyor. Bu gece de tarihi maçlardan birine imza atıyorlardı. Çünkü bu yenilgisiz bir takım var biliyorsunuz Almanya'da. Bayer Leverkusen, hatta Bayern Münih'in 10 puan en son önüne geçti. Son yıllarda kupalara, şampiyonluklara ambargo koyan Bayern Münih'i bile bu kadar puan farkıyla Bundesliga'da altına alan Xabi Alonso'nun çalıştırdığı Bayer Leverkusen ki Avrupa Ligi'nin favorisi gösteriliyor. Karabağ deplasmanında ilk yarıda 2-0 yenik duruma düştüler ve son anda 90+2'de falan atıp 2-2 beraberliği zorla kurtardılar. Karabağ bu sezon onlara ilk yenilgilerini tattırıyordu. Ve gerçekten müthiş bir başarı hikayesi yazıyorlar. Yani insan Galatasaray elendikten sonra Can Azerbaycan'ın Karabağ takımını tabii ki gönülden destekliyor. Hepimiz destekliyoruz. Almanya'da da zevkli ve çekişmeli bir mücadele olmasını bekliyoruz. Onlara da başarılar diliyoruz. Böylesine ilginçti. Tabii Liverpool biraz yürek soğutan bir sonuç aldı. İlk maçta Sparta Prag karşısında 5-1'lik bir galibiyet. Liverpool Galatasaray'ı eleyen Sparta Prag karşısında gerçekten müthiş bir sonuç aldı. Zaten kupanın favorilerinden birisiydi Liverpool. Bakalım ilerleyen turlarda veya maçlarda neler olacak? Zaten önümüzdeki hafta hemen rövanş maçları var.
Evet, şimdi biz gelelim kendi meselemize. Avrupa Ligi'ne veda ettikten sonra, Türkiye Kupası'na veda ettikten sonra sadece biliyorsunuz elimizde Türkiye Ligi ve Fenerbahçe ile oynanacak olan Süper Kupa var. Türkiye Ligi'nde de artık geriye kalan 10 hafta 10 maçı arkamda tahtada görüyorsunuz. Şöyle tekrarlamak gerekirse yarın akşam hemen ilk adım Rizespor. Galatasaray eğer şimdi Fenerbahçe'de biliyorsunuz yorgun bir şekilde pazartesi günü Pendik karşısına çıkacak. Deplasmandan gelecekler. Galatasaray haftanın ilk maçını oynayacak ve 2 puan önde. Eğer Galatasaray Rizespor'u yenip 3 puanı cebine koyarsa Fenerbahçe İstanbul'a gelir gelmez 5 puanlık bir tabelayı karşısına, 5 puan farklılık bir tabelayı karşısında görmüş olacak. İşte bunu yapıp zaten fizik olarak yorgun olan Fenerbahçe'yi bir de mental açıdan strese sokmak Galatasaray'ın elinde. Eğer bunu Galatasaray başarabilirse Rizespor'u yarın kendi evinde taraftarının da desteğiyle, ben eminim ki yalnız bırakmayacaksınız, mağlup ederse pazartesi günü oynanacak olan işte Pendik maçını, Fenerbahçe Pendik maçını öyle çayını yudumlayarak Galatasaraylı taraftarlar ve futbolcular rahat bir şekilde izlerler. Aksi bir durumda ise, bir puan kaybında ise bu Fenerbahçe'ye tabii ki ekstra bir moral olur. Bir de şimdi galip dönerlerse zaten ekstra yine bir moralle dönecekler demektir. Bu nedenle Galatasaray'ın işi sıkı tutup mutlaka ve mutlaka bu işi halletmesi gerekiyor. Bir arkadaşımız Fenerbahçe maçı pazar değil mi diye yazmış. Ben mi yanlış baktım? Bir bakayım, pazartesi diye hatırlıyorum. Size yanlış bilgi vermeyelim. Haftanın maçlarına şöyle bir bakalım. Evet, pazartesi Beşiktaş'ın maçı var. Doğru, izleyicimiz doğru uyarmış bizi, teşekkür ederiz. Pazar akşamı, yani bir gün daha az dinlenecekler hatta. Çünkü onlar bir daha perşembe oynayacakları için doğru, önümüzdeki hafta bu maçların rövanşları var. Kusura bakmayın. Ayın 10'unda Fenerbahçe Pendikspor'la oynayacak pazar günü. Yani yarın dönecekler deplasmandan, gece hatta yorgun dönecekler. Ve pazar günü de Pendik karşısına çıkacaklar. İşte bu haftayı ve önümüzdeki haftayı Galatasaray'ın çok çok iyi değerlendirmesi lazım. Bu hafta Rizespor maçı, önümüzdeki haftada Kasımpaşa maçı. Fenerbahçe kimle oynayacak önümüzdeki hafta? Yine yorgun bir şekilde çünkü çıkacaklar. Galatasaray'ın bu arada arayı açması lazım. Eğer Fenerbahçe puan kaybederse Galatasaray'ın bu haftaları firesiz geçmesi lazım. Trabzonspor deplasmanı. Bakın gelecekler. Arada ayın 14'ünde Perşembe günü oluyor değil mi? 14, ona da bakalım. Union rövanşı var çünkü. Evet. Perşembe günü Fenerbahçe İstanbul'da Union'la oynadıktan sonra bu kez de ayın 17'sinde, yani yine pazar günü Trabzonspor deplasmanına gidecek ki gerçekten Galatasaray'ın Kasımpaşa ile oynayacağı maçsa yine Rizespor maçı kadar önemli ve asla ve asla puan kaybetmeden geçmesi gereken bir maç olacak. Eğer zaten Fenerbahçe bu iki haftada puan kaybederse Galatasaray tabelada daha farklı bir noktaya doğru yükselebilir. Her şey Galatasaray'ın kendi elinde. Çok çok sıkıya, çok çok ciddiye alması gereken Galatasaray'ın iki tane üst üste oynayacağı maç. Önce bir zaman Rize maçında neler olabilir bunu konuşalım. Açıkçası Florya'dan gelen sakatlık haberleri biraz can sıkıcı. Çünkü Galatasaray'ın 3 tane birbirinden iyi stoperi var. Bunlardan ikisi birden şu anda sakat. Abdülkerim ve Davinson Sanchez. Öyle gözüküyor ki antrenmana yine çıkamadılar. Yarın akşam oynanacak olan Rize maçında forma giyemeyecekler. Bu da ister istemez Okan Buruk'u sezon başından beri mevkisi olmayan yerlerde mevki yaratmaya çalışan oyuncuları değişik yerlerde görevlendirerek, özellikle Barış Alper Yılmaz'ın başı döndü biliyorsunuz bu konuda. Ve Kaan mutlaka altı çizilmesi gereken bir başka oyuncu da Kaan Ayhan. İşte yine böyle bir durum Galatasaray'ı bekliyor yarınki maçta. Okan Buruk'u bekliyor. Çünkü bir stoper bulmak zorunda. Elde tek sağlam stoper Nelson kaldı. Ama Kaan Ayhan'ın da bir stoper olduğunu unutmamak lazım. Her ne kadar sağ bekte, ön libero'da oynasa da aslında mevkisi biliyorsunuz stoper. Ama her nedense Florya'dan sızan haberler veya basına yansıyan haberler, en azından muhabir arkadaşlarımızın yaptığı 11'lerde biz Okan Buruk'un Kaan Ayhan'ı yine sağ bek oynatmayı düşünüp Berkan'ı stoper mevkisine çektiğini görüyoruz yapılan haberlerde, muhtemel kadrolarda. Bu açıkçası beni birazcık yani endişelendiriyor. Berkan'ın çünkü daha önce oynadığı, stoper olarak oynadığı zorluk derecesi yüksek olmayan maçlarda bile Galatasaray'ın ben sıkıntı yaşadığını hatırlıyorum. Anımsıyorum. Bir kupa maçıydı herhalde, öyle hatırlıyorum. O yüzden yani gerçek mevkisinde bir oyuncuyu oynatmak varken bir başka oyuncuyu, normalde orta saha oyuncusu sol bek oynatıyor Berkan'ı, tamam Köhn gelmeden önce faydalandı, faydalanabileceği kadar hatalar da yaptı ama şimdi macera aramanın gereği yok bence Okan Hoca'ya buradan hani naçizane söyleyebileceğim. Eğer bu haberler doğruysa ve Berkan oynayacaksa ben Kaan'ın oynamasını tercih ederim. Sağ bekte de bu durumda Barış Alper Yılmaz'ın yine değerlendirilmesine, önünde Tete veya Zaha'nın oynayabileceğini Olmadı. Hani Ziyech antrenmanlara başladı ama bilmiyorum ne kadar çıkarabilir. Bir yarım saat 35-45 çıkartır mı ilk yarıyı bilemiyorum, zannetmiyorum. Ama bu gibi bir alternatife de yönelebilir Okan Buruk diye düşünüyorum. Orada macera aramaktansa Barış'la önünde Tete ile başlayıp duruma göre sonra değişiklikler yapabilir. Ama muhtemel kadrolarda bakıyoruz. Muslera, Kaan Ayhan Sağbek, Nelson, Berkan iki stoper ve Köhn yazmış bütün arkadaşlar. Kerem Demirbay ve Torreira öndeki çift ön libero. Sağ kanatta Barış, ortada Mertens, solda Kerem Aktürkoğlu ve ileride Icardi 11'ini daha çok kullanıyor arkadaşlar. Yani Berkan'a stoperde herkes şans vermiş. Ben ise bunun açıkçası biraz riskli bir karar olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Rizespor'un da bu maçta puan ya da puanlar alabilmek üzere İstanbul'a geldiğini zaten biliyoruz. O nedenle zorluk derecesi orta şiddette görüyorum kendi evinde olması hasebiyle Galatasaray'ın, ama yine de son haftalara girerken dikkatli olmak lazım. Yani artık her maç bir final. 10 hafta var. Bunun 9'uncusunda zaten düğüm çözülecek gibi gözüküyor Fenerbahçe derbisinde. Adım adım gidecek olan Galatasaray'ın 3 puanı cebine koyması kendi evinde gayet olası ve muhtemel bir durum. Ancak denizi geçip yani Beşiktaş derbisini deplasmanda kazanıp derede boğulmamak lazım. Buna da tekrar vurgu yapmak istiyorum ve sizlerin sorularına cevaplamak üzere diğer telefona geçiyorum. Evet. Şöyle en başlardan gelelim. Genç Gökhan, seviyoruz seni kral abim, Allah seni başımızdan eksik etmesin. Eyvallah, sizleri de bu yayınlardan eksik etmesin inşallah. Sağ olun. Alper Koçak iyi geceler, teşekkürler, iyi yayınlar. Safa iyi yayınlar demiş. Yusuf Yılmaz, Karabağ harika oynadı, yazık oldu demiş. Evet, izleyemedim ama sonra bakacağım özetine inşallah. Yiğit Toprakçıoğlu iyi yayınlar abime, teşekkürler Yiğit. Ferhat Tunç iyi yayınlar Erhan Bey. Galatasaray'ımızın bu sezon aldığı tek mağlubiyet olan Hatayspor maçında Icardi'ye karşı yapılan iki net penaltıyı vermeyen Bahattin Şimşek atandı. Düşünceleriniz nedir? Endişeliyim. Yani özellikle Icardi'ye sizin de verdiğiniz örnekte iki net penaltıyı vermeyen bir hakemin görevlendirilmesi açıkçası endişelendiriyor ve bu Galatasaray yönetiminin de yine bu konudaki eksikliğini bize gösteriyor. Yani sizin maçınızda böyle bir hata yapan hakemin hala sizin maçınıza veriliyor olabilmesi ne yazık ki Galatasaray yönetiminin bu konudaki tepkisini yeterli bir şekilde göstermemesinden kaynaklanıyor diye tahmin ediyorum.
Alper Acar, iyi yayınlar Erhan Bey. Los Angeles'tan selamlar. Selamlar Amerika'daki izleyicilerimize de buradan kucak dolusu sevgiler, selamlar. Reşat Su, Allah sağlıklı uzun ömürler versin. Reşat sana da inşallah kardeşim, sağ olasın. Hayırlı geceler olsun. Özgür Deniz, iyi ki elemedik demiş Liverpool'u görünce. Liverpool'u ezdi abi demiş Sefa. Alper Acar, Karabağ tecrübesizliğine kurban gitti ama seneye çok daha iyi olacaklar. Evet, hocaları kurban kurban o muydu? Siz kurban deyince oradan aklıma geldi. Bizim hazırlık maçlarında da gösterdiler zaten. Sistemli, pek hani böyle yıldız transferleri, paraları saçmak yerine belli bir sisteme oynayabilen oyunculardan kurulu ve hocalarının da ön planda olduğu kaliteli bir takım. Açıkçası gurur duyuyoruz onlarla. Noyan Çelebi, iyi yayınlar Erhan Bey, hoş geldiniz. Rize sosyal medyada Rize maçını çok basit görüyorlar. Ciddiye almak gerekiyor. Tam konsantreyle maça çıkmalılar. Aynen katılıyorum. Başlarında da iyi bir hocaları var. O yüzden daha dikkatli olması gerekiyor hem Okan Buruk'un hem de Galatasaraylı futbolcuların. Tebriz Musayev, aslanlara selam olsun. Karabağ'ımız çok güzel oynadı ama maça yazık oldu. 2-0'dan 2-2'ye geldi. Valla Karabağ'ın bu durumu, başarısı bana Galatasaray'ın geçmiş yıllardaki işte o ilk çıkış yıllarını hatırlatıyor Avrupa'da. Karabağ'da tıpkı Galatasaray gibi Avrupa'da Azerbaycan'ın adını, Karabağ'ın adını duyuruyor. Bu da beni açıkçası mutlu ediyor. Çetin Coşkun, iyi geceler Erhan Bey. Her gece olduğu gibi yine değerli yorumlarınızı keyifle dinliyoruz. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Bir iki gün ara verdik. Ama bugün inşallah yarın maçtan sonra da yine sizlerle birlikte olacağız. Sar, cesur, cesur yürekliler adam Erhan Telli, teşekkür ederim Sar. Alper Koçak, Galatasaray ligde kalan son 10 haftada sadece 3 kez uçağa binecek. Evet, bu da önemli bir avantaj Galatasaray açısından. Tebriz Musayev, Erhan Bey iyi yayınlar. Rize'yi çok fena etmeliyiz. Diğerlerine gözdağı olsun. Evet, şampiyon olmaya yakın bir takım görüntüsüyle şampiyon gibi oynamalı Galatasaray. Artık kendi evinde iyi bir futbolla iyi bir galibiyet almalı diye düşünüyorum ben de. Teknotrend Fener maçı pazar diye hatırlatmış. Sizin uyarınızı gördüm zaten ekrandan. Teşekkür ederim. Düzelttik. Yusuf Yılmaz, Rize'ye vurur geçeriz Erhan abi. Bize rakip olamazlar. Özellikle iç sahada demiş. Ferhat Tunç, Çağlar sakatlandı. Hali hazırda Beka ve Bonucci sakat. Adamların elinde stoper kalmadı ama hiç sorun değil. Hakemler var nasıl olsa demiş. Özgür Deniz de Fener maçının pazar olduğunu hatırlatmış. Evet. Pazar 18 demiş Özgür. Ferhat Tunç, Rize yönetimi Galatasaray maçı için 1.2 milyon TL prim dağıtacakmış. Neden malum takıma karşı hiçbir takım yönetimi prim vermiyor da Galatasaray maçına yüksek primlerle ölüm kalım savaşı veriyor? Yani Rize'nin Fener Fenerbahçelilerin çok olduğu bir kent olduğunu daha önce söylemiştim. Galatasaraylı bazı kardeşlerimiz öyle değil demişlerdi. Ama ben ne zaman Rize'ye gitsem bir Fenerbahçe esintisi görüyorum açıkçası. Tebriz Musayev, Rize'yi hiç sevmem futbol takımı diyorum demiş. Adnan Algın Galatasaray 2 Rizespor 1 demiş. Teknotrend Fener iyi oynadı ama ilk yarıyı bakalım ikinci yarı ne olacak? Elenmesinler bir tur daha yorulsunlar demiş. Safa Galatasaray'ımız farklı yenmeli Rize'yi. Alper Koçak Berkan'ı oynatabilir belki demiş. Adnan Algın Loading Rams Park Panteri Gökhan demiş. Evet, öyle bazen bizim maçlarda kaleciler ön plana çıkıyor. Ferhat, son iki sezondur malum takımın cuma günü maça çıkmıyor ama nedense Galatasaray'ın bu sezon evinde oynadığı maçların 3 tanesi cuma, 3 tanesi pazartesi gününe denk getirildi diye yazmış. Özgür 1923 bazı oyunculara çok yük bindi, sakatlar, formsuzluklar falan, onları da kaybedersek sıkıntı yaşarız demiş. Tebriz Musa ve Erhan Bey, Nelson Kaan oynar. Arkadaşlar gördünüz mü, sezon başı bazı futboldan anlamayan arkadaşlar Nelson'a yapmadıklarını bırakmadılar. Allah'ın adaleti, Nelson'a muhtaç kaldık. Nelson adam adam demiş. Nelson da performansını her hafta daha da yukarıya çıkartarak ne kadar iyi bir profesyonel olduğunu aslında bize gösteriyor. Alper Koçak kazanan kadroyu belki bozmak istemiyor olabilir. Birinin yerini değiştirince komple değişiyor demiş. Ali Eren Mirza, abim iyi yayınlar, yeni geldim. Tahta ortaya çıktığına göre daha fazla konsantrasyon diyoruz o zaman. Aynen öyle. Ali Eren. Gezgin Filozof, şaka yapmıyorum, 20 yıldır hiç bu kadar rezil bir lig izlemedim Erhan Bey ve bu rezilliğe benim takımım Galatasaray'da dahil demiş. Tugay Aydın abi son 10 maç 10 final maçımız var. Bu seviyede bıraktığımız görülmemiştir. Allah'ın izniyle şu Rize'yi geçtik mi daha da inancımız artacaktır demiş ki bugün bir istatistik gördüm. Yani yanlış nakletmeyeyim. Galatasaray'ın son işte 89 yılından beri son 10 haftaya lider girdiği hiçbir yarışı şampiyon olmadan bitirmemiş. Daha da ilginci, ikinci olarak girdiği yarışların da son 10 haftaya girdiği yarışların da herhalde 5'ini mi ya da daha fazlasını mı ne kazanmış. Yani böyle bir durumda, böyle bir istatistik, ikinciyken bile şampiyonluk olma başarısını, şampiyonluk başarısını göstermiş. Birinci girdiğinde hiç kaçırmamış. Yani bize istatistikler şu anda Galatasaray'ın şampiyonluğunu gösteriyor ama istatistikler bazen sürprizler de yapabilir, acı sürprizler de yapabilir. O yüzden biz temkinli olacağız. Şampiyon olmadan şampiyon olduk demeyeceğiz. Ama Allah'ın izniyle de Galatasaray'ı şampiyon olarak sezon sonunda inşallah göreceğiz.
Şahin Fidan, 8'de 8 yapmış olursak Ali Sami Yen'de kupayı kaldırırız. Fener'in Trabzonspor maçı ve sıkışık fikstürü var. Lehimize hata yapma olasılıkları yüksek. Özellikle evet bu hafta ve önümüzdeki hafta çok yorulacaklar. Oynayacakları maçlarda açıkçası Galatasaray'ın hata yapmaması halinde puan farkını açabilir diye düşünüyorum ben de senin gibi. Yaho iyi yayınlar Erhan abi demiş. Teşekkürler. Ferhat Tunç, Kasımpaşa maçı sonrası milli ara olacak. 2 haftalık süreç sakatların dinlenmesi ve form tutması için bize iyi gelecek. Artık her hafta rakibi iyi bir şekilde analiz edip 10 final maçına odaklanmalıyız. Aynen öyle. Gezgin filozof, yönetimlerin siyaset ilişkisi, işini iyi yapan yöneticilerin dışlanması, futbolun oyun anlamına geri gitmesi vesaire. O rezillikleri saymışsınız. Hani demin örnek olarak gösterdiğiniz. Alper Koçak, Sergio Aurier, Galatasaray tarihinde Kolbeinn Sigurdsson ve Kevin Grosskreutz yanında ismi yazılacak gibi duruyor. Kalan son 6 haftada oynayacak gibi duruyor. Yani maalesef gidişat o. Sakat bir adamı aldık. Şu anda da faydalanamıyoruz. Ferhat Tunç, Karabağ ile Galatasaray'ımız kardeş kulüp anlaşması yapmıştı. Bu anlaşmaya göre Galatasaray Store mağazalarında Karabağ formaları satılacaktı. O anlaşma ne oldu acaba demiş. Vallahi görünen o ki henüz ben duymadım hani Karabağ formasının satıldığı bir Galatasaray Store. Umarım bir an evvel Azerbaycan'da da kardeşlerimiz Galatasaray formasını bulabilirler. Burada da almak isteyen Azerbaycanlı kardeşlerimiz, Galatasaraylı kardeşlerimiz ulaşırlar inşallah. Gezgin Filozof, bir de Erhan Bey size bir soru. Şampiyonluk mu, iyi oyun mu? Ya ekonomik olarak düşündüğünüzde bu saatten sonra şampiyon olmak tabii ki çok önemli. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ne ayak bastığınızda Euro cinsinden ciddi bir gelir elde ediyorsunuz ve sizin bu gelirleri mutlaka kulübü döndürebilmeniz için elde etmeniz lazım. Yani ben şu son haftalarda artık hani biraz mantıklı düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum. O da kötü oynadığınız maçlarda bile bir şekilde kazanmalısınız. Yani kazanan takım olmalısınız. Tabii ki bir futbol sever olarak iyi futbol, temiz futbol, hak edenin kazanması benim önceliklerim. Ama hani kötü oynarken de kazanabilmelisiniz bazen. Bunların sayısı ne kadar az olursa, yani kötü oynadığınız oyun sayısı ne kadar az olursa o kadar iyi. Ama tabii ki hem iyi futbol hem de kazanmak, şampiyon olmak en güzeli. Tugay Aydın, ya abi akşamları seni dinleyerek uyumaya alıştık biz. Allah senden razı olsun. Sizlerden de olsun, sağ olun, böyle güzel mesajlarınız beni de mutlu ediyor. Nahit Cihangirov, Azerbaycan'dan selamlar. Aleykümselam. Can Azerbaycan'a kocaman sevgiler, selamlar. Musti Zeo, abi Karabağ'ın yaptığı sence yıldız değil takımın önemli olduğunu gösterdi. Ne düşünüyorsun? Biraz önce anlattım. Yani futbol sadece yıldız futbolcuları alıp da başarılı olacaksınız diye bir kaide yok. İşte bunun en güzel örneği Karabağ. Sonuna kadar destekliyorum bu sistemde var olmaya çalışan tüm kulüpleri.
Yahu Erhan abi, bence şampiyonluk maçı Kasımpaşa maçı olacak. Galatasaray'ın en çok rehavete kapılmasından korktuğum maç. Evet, Kasımpaşa maçları sıkıntılı da geçiyor. Yani rakip sahada oynayınca orada konsantre olmak falan da zor oluyor. Umarım bu kez hata yapmazlar. Teknotrend'de Kasımpaşa Alanya maçlarına çok dikkat demiş. Ben de katılıyorum. Bugün yayını biraz kısa tutacağım. Son 9 dakika 30 dakikada bitirelim. Belki maç seyretmek isteyenler de olur çünkü. O yüzden sorularınızı hızlıca yine cevap vererek yayını ufak ufak bitireceğiz. Ferhat Tunç, geçenlerde Şansal Büyüka Fenerbahçe Kasımpaşa maçında verilen skandal penaltı pozisyonunun hakemleri hakkında açılacak disiplin soruşturması talimatına Tolga Özkalfa'nın karşı çıktığını açıkladı. Evet, onlar da yalanladılar ama Şansal Büyüka'nın da bilmiyorum hani istihbaratı bu konularda bence sağlamdır diye düşünüyorum. Ama açıkçası Türkiye'de şaşırmamayı öğrendiğimiz için artık hiçbir şeye bu konularda da açıklamalara da yalanlamalara da hiçbir şeye şaşırmıyorum, öyle söyleyeyim. Tümay Çıkın tam bir kör dövüşü Fenerbahçe maçı için yazmış. Evet, Galatasaray'ın Rizespor maçı ile ilgili veya genel gündemle ilgili sormak istediğiniz sorular varsa son birkaç dakika yanıtlamaya devam edeceğim. İnadına Best Galatasaray isimli arkadaşımız, iyi geceler. Bahattin Şimşek, Hatay'da penaltımızı vermeyen hakem vermediler demiş bu maça. Alper Koçak, Ali Palabıyık'ın açıklamaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Günah mı çıkartıyor? Evet, öyle bir şirinlik maskesi altında enteresan işler. Yani bir de anlatıyor durumları. Bana biraz hani böyle saçma geliyor bu işler. Yıllar sonra ki niyetini de aslında bir anlamda yaptığı yanlışları da böyle itiraf ediyor da yani o saatte o işlere sebep olduktan sonra bu saatte anlatmanın bir faydası da yok. Gezgin filozof, bence takımlar şampiyonluktan ziyade oyuna odaklansa, her sene Boya gibi bir satış yapsa daha ekonomik olmaz mı? Kesinlikle doğrusu o zaten. Ama sizin sorduğunuz soru üzerine olayın ekonomik boyutunu açmak istedim. Sizin söylediğiniz tabii ki doğru. Her sene bir iki tane öyle transfer yapabilseler, şampiyon olmasanız da zaten şampiyonluk geliri gibi, Şampiyonlar Ligi geliri gibi para kazanıyorsunuz. Fatih Sarısamur hoş geldin. İyi geceler Erhan Telli, Sayın Telli. Rizespor maçları zor geçiyor. Galatasaray ilk yarım saatte işi sağlam tutup tempolu ve hızlı oyunla 2-3 farkı bulup rahat bir galibiyet elde etmesini bekliyoruz. Aynen. Hedef bu olmalı. İnşallah taraftarın da desteğiyle böyle olur. İnadına Bes Galatasaray verdiler Bahattin Şimşek demiş.
Gezgin Filozof, bir de Erhan Bey siz daha iyi bilirsiniz. Estağfurullah. Ama ara sıra da sadece oyunu açıklayan, anlatan programlar yapsanız. Yani ben o oyunu anlatan, açıklayan programlar yapan arkadaşların mesela eğitimlerini çok merak ediyorum. Hani hepimiz futbolu bir şekilde biliyoruz. Ben de size burada bir şeyler anlatabilirim tahta üzerinde ama bunun benim haddime olmadığını düşünüyorum. Uzun yıllar birçok antrenman metodunu birçok hocadan takip etmeme rağmen veya birçok maçı izlememe rağmen, sistemler konusunda da bilgi sahibi olmama rağmen yine de haddime olduğunu düşünmüyorum. Futboldan gelen, futbolu oynayan veya bu konularda eğitim almadığım için böyle biri olarak bunu söyleyebilirim. Yani evet biliyorum bazı şeyleri ama anlatacak kadar hadsizlik yapmak istemiyorum. O yüzden benden böyle bir şey beklemeyin. Yapanlara da bazılarına saygı duymakla beraber bu işin araştıran, eğitimini alan, zaman harcayan, emek harcayan, futboldan gelmese de bu konuda uzun çalışmalar yapan insanlara saygı duymama rağmen bazılarını duymuyorum. Kusura bakmasınlar. Çünkü hiçbir eğitimi olmadan insanların bir teknik direktör edasıyla kalkıp da bir iki tane kursa gidip online oradan buradan kursa gidip yani o insanlara saygısızlık yapmalarını da kabul etmiyorum. Herkes işini yapmalı bence. Herkes işine konsantre olmalı. Ama Türkiye'de zaten cahillik revaçta. Cahilseniz her şeyi biliyorsunuz. Bildiğinizi zannediyorsunuz. İşin kötüsü bilmediğinizi de bilmiyorsunuz. O yüzden herkes bildiği işi ve uzmanlığı olan işi yapmalı bence. Bilmiyorum. Samimiyetle size bu konuda vereceğim yanıt bu. Üniversite Prag'dan 4 demiştik. Bu akşam 5 yediler Liverpool'dan demiş. Ferhat Tunç, umarım önümüzdeki sezon gereksiz fırsat transferlerinden kurtulup Köln gibi gerçekten fayda verecek takviyeler ve en önemlisi Okan Hoca ile birlikte Şampiyonlar Ligi'nde en az çeyrek final diyorum. İnşallah. Özgür 1923, geçen seneye göre daha fazla pozisyon veriyoruz. Gelecek sezon bu konuya da çözüm gerekecek demiş. Üniversite Galatasaray'da gelişim direktörü diye biri var. Adam 150 kilo, neyin gelişiminin direktörü bu şahıs demiş. Yani insanların hani dış görünüşüyle, fiziğiyle falan böyle eleştiri ya da kötü söz söylemem. Size de hani bu anlamda naçizane bir uyarmış olayım ama eğitimine bakarım tabii ki. Eğer eğitimi yoksa o konuda sırf birileri birilerine gönlünü hoş tutmak için falan getiriyorsa oraya, bu çok büyük bir yanlış. Zaten kusura bakmasınlar ama Galatasaray altyapısından son yıllarda Hala bir mesela yedek forvet, Icardi'yi yedekleyecek genç bir forvet çıkmaması bana çok enteresan geliyor. Bu kadar Türkiye'nin en iyi altyapısı olduğu iddiasını sürdüren Galatasaray'ın bu konuda bir alternatif çıkaramayışı veya var da biz mi göremiyoruz, Okan Buruk mu göremiyor veya bu bahsettiğiniz insanlar mı çıkaramıyor? Açıkçası bunların da tartışılması, konuşulması gerekir diye düşünüyorum. Ben izninizi istiyorum. Bu akşam birazcık kısa tutalım. Yarın akşam nasıl olsa maçtan sonra inşallah Allah bir mani vermezse birlikte olacağız. Hepinize selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Yarın akşam Rize maçından sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın.